Arkadaşlar, bugün size yepyeni bir motor oyunu tanıtıyorum. Bu motor oyununu Türkler yapıyor. Android'de var, iOS'ta bilmiyorum. Yani gördüğüm en iyi motor oyunu. Traffic Rager'ın oyunu. Yani güzel oyun, Traffic Rager'a benzemiş. Aynısı motorusunu yapmışlar. Böyle motor ilk başta size bir scooter veriyor. Onunla başlayalım ilk baş gibi. Görev yapıyorsunuz. Birinci görev yapalım. Bu sarıyı falan açınca korna veriyor. Ön kaldırma veriyor. Ön kaldırma da mor ışık yanınca. Ön kaldırma da mor yanınca, şimdi mor yanınca göstereyim arkadaşlar. Yandı, şöyle ön kaldırıyor. Araba motorumuzu, aracımızı yükseltebiliyoruz. Aynı NOS gibi yani, bitince ön iniyor aşağı aynen böyle. Bence güzel yapmışlar. Yani gördüğüm en iyi motor oyunu. Belki siz daha iyisini görmüş olabilirsiniz. Yani ben bu kadarını gördüm. Benim gördüğüm de olabilir de güzel hatırlayamıyor olabilirim. Şekil gidelim ya. Yüksek hızla çarparsanız bir şey olmuyor da. Hayır, yüksek hızla çarparsanız düşüyorsunuz da. Normal yani yüksek hız olmadığında çarparsanız bir şey olmuyor. Göstereyim. Şu an 80'e gidiyor. Çarptım, bir şey olmadı. Hop, teker. Bu kadar. Burada trafik Rager'ı gösteriyor işte. Şu an ne motorum var? Şöyle bir Vespa var. Bunu güçlendirebiliyorsunuz. Manevrasını, freni falan. Bunu boyayabiliyorsunuz. Bunun güçlendirmesi tamamlandı. Manevra falan var. Ama ben şu an para harcamak istemiyorum. Bunlar eldivenler. Ben şu motoru alacağım. 55 bin. Böyle. Bir sürü motorlar var. Tüm hepsini alabilirsiniz. Ama sadece şunu oyuna para yatırmanız lazım. 52 lira. Ne gerek var? Hatta 53 lira. Hayabusa. Gerek yok. Face'ten, Twitter'dan, YouTube'dan falan yapıp para kazanabilirsiniz. Mesela Face'ten, Twitter'dan şey beğenince ya da takip edince 2 altın kazanıyorsunuz. Benim kaç altınım var? 27 altınım var.
Hani gerçek hayattaki tüm motorlar, çoğu motoru var ama adlarını değiştirmişler mesela. Mesela bu CBR 1000R ama burada CBN yazmışlar. N, CBN yazmışlar. Böyle. Normal motor, normal serbest takılabiliyorsunuz. Ama serbestte hiçbir para falan gelmiyor. Ama sonsuz da böyle serbest gibi ama parası var. Bence bu güzel. Böyle öyle de artı puan yok. Akşam da artı 15 var, gece de artı 30 var. Öyle yapalım. Motor bayağı benzetmişler yani. Çok güzel olmuş. Elim titriyor. Şöyle makasa ikinci puan veriyor. İyi makas attım ama. Güçlendirdim, 190'a kadar gidiyor güçlendirince. Motorun maksimum 187 işte yani 197. Çarptık. Devam edebiliyorsunuz, gerek yok. Mesela bir görev yapalım. Görevde fazla bir şey çıkmıyor yani. 24. gün neymiş bu? Görev zor diyor, yine de oyna. Buzlu yol. Ha, zamanında ulaşma görevi bu. Ters yöne gidince ek puan veriyor böyle. Yetişemeyeceğim ya. Oğlum hadi. Çarptık. Çarpınca çok puan şey gidiyor zaten.
Kaybettik. Evet arkadaşlar, oyunumuz bu kadar. Oyunumuz bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Beğenmediyseniz de basabilirsiniz yani. Abone olmayı unutmayın. Yani istediğiniz bir video varsa onu da söyleyin, hemen oyun videosu çekerim. Oyun videosu olmasına da gerek yok yani. Ne olursa olsun söyleyin. Çekinmeyin. Öyle. Görüşürüz arkadaşlar, abone olmayı unutmayın.